Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onedio testi yapıyoruz arkadaşlar. Ama nasıl bir onedio testi? Fesatlık. Neyse. Bugün fesatlık testi yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Niye fesatlık testi yapıyoruz bilmiyorum. İçimden geldi. Video atmam lazım. Çünkü ilk defa YouTube'dan telif yedim. YouTube bana telif attı. Evet, YouTube'dan telif yedik. Nasıl yedik ben de bilmiyorum. Olay şöyleydi. Kahve yeme cezalı. Gülmemi challenge yapmıştım. O videonun sahibi bana telif attı. Videonun sahibinin 7 milyon abonesi var. Benim 17 abonem olduğum için mantıken ona red cevap veremedim. Çünkü 17 aboneye YouTube şey yapmaz yani. Hani takmaz kafasına. O yüzden ben de bir şey yapmadım. O yüzden videoyu arkadaşlar ne yaptık? Videoyu maalesef ki kaldırmak zorunda kaldık ve videoyu kaldırdım. Sesimi alıyor mu bu? Tam alıyor, evet. Bunu size söylemek istedim yani. Videoyu ben bugün attım ve bugün saat 8.30'da videom benim YouTube tarafından kaldırıldı. Çok kötü bir şeydi. 8 saat uğraştım video atmak için. Lanet internet yüzünden, neyse. Hadi geçiyoruz hızlı bir şekilde. Gördüğünde akla aldığın ne geldi diyor bunu diyor. Tüylü bir şey. Aynı benim gibi. <laughs> Tüylü bir şey. Yani ne oldu? Bunu zaten belli. O şey çok büyük. O şey çok tüylü. Abi nasıl köpek kuyruğu, gözünü seveyim. Çok tatlı köpekmiş. Aa, köpek bu. Kafası, bacakları. Tamam, fesat değilim. Yanlış anlamayın beni. Fotoğrafta ilk dikkat ettiğin şey. Fotoğrafta ilk dikkat ettiğim şey. Kızın kafasını yalıyor. Diğeri bacağın üstüne atmış. Adam onu ısırıyor. Adam arkada mı ne yapıyor? Şapkalı gözlüklü eleman. O kız ne yapıyor? Şapkalı ve gözlüklü eleman. Abi o kız ne yapıyor? Gözünü seveyim. Ben değişik abi. Bu fotoğraf sana ne hissettiriyor? Bakın şöyle uzaktan bakınca bir insan organına benziyor. Ama şöyle yakından bakınca baba zaten hani nasıl bir bebeği öpebilir ki mantıken. O yüzden bu bir baba bebeğini öpüyor. Bebek öpen baba. Evet. Aile tablosu. İlk düşündüğün şey. İlk düşündüğün şey bu bir kanepe abi. Süngerler var. Ama değişik şeylere de benziyor. Ama ilk aklıma kanepe geldi. O yüzden kanepe bu. Koltukmuş. Evet bu. Tövbe tövbe. Bu ne lan? Evet bu çok saçma, ne gibi.
Oğlum bu ne? Yandan iki tane. Bacak mı? <laughs> Oğlum bu ne? Salata mı ne bu? Ne salatası ya? Bu canlı bir şey. Gözleri. Bu ne oldu? Tövbe tövbe. Minik domuzcuklar bir erkek görmek istediği çok önemli bir şey gösteriyor. Yok abi, bu minik domuzcuk bu. Bu minik domuzcuk. Gözleri var evet. Uzaktan böyle bakınca belli olmuyor. Şeye benziyor. Anladınız. Neyse. Ne oluyor burada? Ama cidden ananın ayağı yani. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Hayvanın yüzüne bak. Böyle olmuş. Çarpılmış gibi. Şu arkadaki zaten. Bence bu geyik gergedan mı ne? O kaplan gibi şey bunu avlıyor arkadaşlar. Yanlış anlamıyoruz mantıken. Şimdi o işler öyle zor çünkü tüyleri <laughs> avına saldıran bir yırtıcı görünüyor. Aynen, avına saldıran bir yırtıcı bu. Acaba öyle mi ki? Avını mı saldırıyor? Evet, avını saldırıyor. Avını niye saldırmasın? Dürüst ol, şu an ne gördün? Abi şu an dürüst oluyorum. Ha, burun delikleri gördüm ilk önce tabii ki. Dudak ya. Kırmızı şey. Yok abi, dudak belli. Bu ne? Tövbe tövbe. Çok lezzetli görünüyor. Yani onun yeri orası mı? Lezzetli ama onun içine niye böyle beyaz bir şey dökmüşler? Çok lezzetli görünüyor. Onun yeri orası mı? Krem şanti dökmüş gibi çok garip duruyor ama. Donut. Donut'un içinden turta gibi bir şey akmış. Aynen. Turta akmış. Şapkamı beğendiniz mi arkadaşlar? Şapkam çok güzel. Kafamı vurdum. Kafam acıdı. Aynen şapkam. Evet, bir tane küçük bir şapka. Saç fırlayıverdim. Onu hemen sokalım buraya. Tamam neyse. Donut abi bu. Deseydim mi acaba? Bu fotoğrafta ilk gözünü çarpan şey ne diyor? Bu fotoğraf ilk gözünü konuşamıyorum lan. Bu fotoğraf ilk gözünü çarpan şey çabuk. Mağara ve boşluk. Mükemmel bir buzul. Mavi mi o? <laughs> Oğlum biz fesat değiliz. Sitenin kendisi fesat. Fotoğraflar fesat. Biz fesat değiliz. Biz fesat olamayız. Neyse. Mükemmel buzul dedik. Şimdi ilk görüşte fotoğrafta ne aldın? Ne aldın? Abi konuşamıyorum. Ne oldu bana? Şimdi ilk görüşte fotoğraftan ne aldın? Samimi ol. Ne aldın? Ne anladın diye ne aldın? Bu ne oğlum? Dinozor, köpek, erkek kız, <laughs> hayvanın neresine dokunuyor lan onlar? Hayvanın enteresan. Bakayım bir. Şu an inceleme yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa burada büyük bir patlama olur yani. Bakıyoruz. İki ayak. Oh. Hayvan işi. Ama hayvan niye böyle yapıyor?
Hayvan öyle yapması da garip. Abi bence bu hayvanın kuyruğu ya da patisi olabilir yani. Aynen öyle. İki tatlı çocuk el ele tutuşuyor. Bir köpek çok tatlı. O çocuk, o köpek, o çocuk, o köpeğin. Yok abi, o çocuklar o köpeğin ayağını tutmuyor. Merak etme. Merak etmeyin. Aynen. Evet, tutmuyor. Bu reklamlar ne çıkıyor? Bunlar telif atar, ben çıldırırım artık. Telif atmasınlar artık bana. Peki bu ne? <laughs> Bu ne gördün? Peki bu ne gördün? Abi nasıl şeyler bunlar? Arkadaşlar uzaktan bir kere bakınca görünüyor o şey. Ya da gözünü kısınca da görünüyor öyle kötü bir şey. Gözünü kısın böyle. Uzaktan bakın aman ya bir güzel bir koridor. Aynen böyle bakınca bak koridor mantıken ama uzaktan bakınca <laughs> neyse. Bu bir hanıma ait gibi. Hayır, hanıma ait değil. Bir tane koridor işte. İlk gözünü çarpan şey. Kalça diyor. Nerede salça? <laughs> Hani kalça? Nerede kalça salça? Kalça malça yok burada ya. Ağaçlar abi. Ağaçlarda ne varsa artık. Peki bu fotoğraflar? Tövbe. Tövbe. Bu ne? İki kız fotoğrafı işte. Eteğin nerede kızım senin? Eteğin nerede kızım senin? Eteğin nerede? Eteğin nerede? Eteğin nerede? Eteği yok kızın diyeceğim de eteği var. Şöyle yapmış. Böyle. Kızın ayağının altından sokmuş. İnsanlar yanlış anlasın diye öyle bir şey yapmış. Bilerekten yapmışlar. Niye öyle bir şey yapmışlar? Bilmiyorum. Yapmışlar. Yapsınlar. Ne gördün? Bacak görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bütün kızlar toplandık fotoğrafı. Ablacığım bacaklar biraz kapatmasak mı? Abi burada büyük garip bir şey olmuş. Kızın eteği ama bacak gibi duruyor. Enteresan duruyor. Ama kızın şurada bacağı var ha. Oradan anlayabilirsin arkadaşlar. Kızın toplanmış. Çok hızlı. İlk çocuğu gözüne çarpan. Kapının kodlarına bak. Aa, buraya bildiğim birisi çıplak koşmuş. Atmış vücudunu. Aquaman tek vuruş yapmış kapı. Memintolarda. Memintolarda. Kapı. Ama abi ya. Ben ilk önce Memitolar dedim. O yüzden Memitolar dedim. Son soruyu sorduk. Soruya geldik. WhatsApp'tan bu emoji aldığını ilk ne düşünüyorsun? Karnıyarık. Karnıyarık var soru yokmuş. Karnıyarık. <laughs> Tabii o arkadaşlar karnıyarık yani patlıcandan başka ne düşünebilirsiniz? Yani bu bir nimet, ne düşüneceksiniz başka? Karnıyarık arkadaşlar. Karnıyarık. Adeta Sen ne tatlı bir insansın. Saf, temiz, kötülük düşünme. Sakın değişme. Hep böyle kal. Evet. Saf, temiz kanlı. Süper zeki men. Süper, süper siker miker. Süper zeki men ben. Evet arkadaşlar ben. Ben. Neyse. Evet. Videomuz kaldırılması çok güzel şeyler olacaktı ama videomuz kaldırıldı. Yapacak bir şey yok. O yüzden telif bir daha video çekeceğim ama farklı bir video olayı yerlerinden artık. Ya da izin alarak çekeceğim. Ama evet, onu halledeceğiz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz değişik videolar istiyorsunuz. Kesinlikle videomu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olun. Videoları beğenin, like atın, yorumlara yazın. Yorumlara her şey yazın. Mesela yazın. Nasılsın, iyi misin? Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abiniz çıldırıyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü niye? Size hemen bir şey göstereceğim. Ne göstereceğim? Evet. Manyak bir şey arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakikanızı alacağım. Hatta ben orayı bulup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde geldim. Bakalım bu da telif yerse artık kendimi uçurumdan fırlatacağım. Ne yapayım? Evet. Illuminati. Illuminati şey arkadaşlar. Bu kitap çok güzel bir kitap. Kitabınızı beğendim. İsmini zaten yorumları yazarsanız söyleyebilirim zaten. Çok güzel hikaye bir kitap, masal falan her şeyi anlatıyor. Tarikatlar, marikatlar, cemaatler, Müslümanlar, Allahu Ekber. Neyse böyle şeyler var. Kitabını zaten yorumları söylersiniz, isterseniz şey yapabilirim arkadaşlar. Umarım videomu tekrardan beğenmiş olursunuzdur. Kesinlikle videomu beğenin. Bana destek olmanız kanala tekrardan abone olun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.